Sevgili çocuklar merhaba. Bugün Türkçeden eş sesli sözcükleri, yani sesteş dediğimiz sözcükleri. Ben daha çok sesteş kelimesini kullanacağım. Bunları ne eş anlamlarıyla karıştırıyoruz ne de zıt anlamlarıyla karıştırıyoruz. Birazcık hafiften zor bir konu, kabul ediyorum ama siz başarırsınız, buna da inancım tam. Şimdi önce bir resimlerimizi inceleyelim. Bakın. Büyüttüm. Şimdi burada ne görüyoruz bir? Her zaman yediğimiz ekmeği görüyoruz. Ekmek. Burada çiftçi tarlaya bir şey ekiyor. Bakın. Aynı anlama gelmiyor. Bu sofrada yediğimiz ekmek, bu da çiftçinin toprağa bir şey ekmesi. Ha, demek ki ben hem ekmek kelimesini buna bakınca kullandım, hem de dedim ki çiftçi tarlaya buğday ekti dedim. Ekmek kelimesini bir de burada kullandım ama bakın ikisinde de aynı yazı, ekmek, ekmek, ama anlamlar farklı. Bu resimdeki ekmek başka bir şey, bu resimdeki ekmek başka bir şey. Demek ki yazılışları aynı ama her ikisinin anlamı farklı olduysa biz bunlara sesteş kelimeler diyoruz. Bakın altına yazdık ekmek. Her ikisini de temsil ediyor. Şimdi buraya bakalım. Bu resimde bir çocuk görüyoruz. Bu çocuk ne yapıyor? Gülümsüyor değil mi? Gülmek, gül. Buradaki resimde ne var? Bir çiçek var. Bu çiçeğin ismi ne? Gül. Ha, demek ki ben gül kelimesi dediğimde mesela ben gül dedim. Gül size ne anlam ifade ediyor dedim. Mesela Meryem dedi ki bana öğretmenim bir çiçek ismi dedi gül. Mesela Zeynep dedi ki öğretmenim, çünkü Zeynep çok güzel gülüyor. Öğretmenim bakın gülümsemek de gül kelimesini kullanıyoruz. Böyle gülüyor Zeynep. Gülüyor ve her ikisi için de biz gül kelimesini kullandık. Bir çiçek ismi dedik, bir de gülümsemek dedik. Demek ki gül bir sesteş, yani eş sesli. Bakın eş anlamlı kelimelerle karıştırmıyoruz. Sesteşi kullanalım. Gül bir sesteş kelimeymiş. Tamam mı? Burada başka var mı? Yok. Biz sesteş kelimeleri ezberleyelim. Ne vardı? Ekmek vardı. Bir yediğimiz ekmek, bir de toprağa bir şey ekmek vardı. Gül vardı. Bir gülümsemekten geliyordu. Bir de çiçek olan gül vardı. Devam edelim. Bu arada burada gök gürüldüyor ve dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Evet, bakalım. Şimdi burada Nasrettin Hoca ne yapmış? Eşeğe ters binmiş.
Bin. Burada da bir sayı var. Bu sayının adı da bin. Ha, demek ki bin kelimesi de eş sesli bir kelimeymiş. Hem mesela desem ki ben bin deyince aklınıza ne geliyor? Ela diyecek ki öğretmenim bin bir sayıdır. Mesela Eymen Keleş diyecek ki hayır öğretmenim tamam bin bir sayıdır ama bir de Nasrettin Hoca gibi ya da herhangi bir arabaya binmek var. Ata binmek var. Bir de o anlama gelen bin var. Ha, birden çok anlama gelen bir şey varsa, bir kelime varsa biz bu kelimelere sesteş kelimeler diyoruz. Tamam mı? Demek ki şimdi ne vardı? Ekmek. Ne vardı? Bin. Ne vardı? Gülümsemek. Yani gül. Şimdi devam edelim. Başka ne kelimemiz varmış? Bu sayı kaç? 100. Bu çocuk ne yapıyor? Yüzüyor. Öyle değil mi? Aa, bakın gördünüz mü? Mesela ben 100 deyince aklınıza neler geliyor desem, diyelim ki Ömür diyecek ki öğretmenim yüzmek. Yüzmek var. Ya da bir başka öğrencimiz diyecek ki öğretmenim bir de bizim 99'dan sonra gelen sayımız var. 100 sayısı. Aa, o zaman 100 deyince hem bu anlama geliyor hem de bu anlama geliyor. O zaman 100 kelimesi de bir sesteş kelime, yani eş sesli bir kelime. Evet, şimdi at, değil mi? Çocuklar biliyor musunuz? Şimdi emek yavaş yavaş bu kavramları öğretmeye çalışıyoruz biz. Mesela ben ona at resmi gösteriyorum. Emek diyorum. Bu bir at diyorum, bak at diyorum. O bana ne yapıyor biliyor musunuz? Elindeki kartı atıyor. Çünkü yanlış anlamıyor aslında. At kelimesi aynı zamanda da bir şeyi birbirine at demek değil mi? Evet. Şimdi demek ki aslında emek yanlış anlamıyormuş olayı. Çünkü o ilk başta böyle öğrenmişti. At dediğimizde bir şeyi atmayı öğrenmişti. Ama şimdi bir de bir hayvan var, ismi at olan bir hayvan var. Demek ki at sözcüğü de bir sesteş kelimedir. Çok fazla. İnşallah elektriklerimiz kesilmez. Çünkü sabahtan beri ders anlatmaya geleceğim ama elektriklerimiz kesildiği için gelemedim bir türlü. Akıllı tahta çalışmaz diye. Bakın burada çiftçi toprağı ne yapmış? Kazmış. Kaz. Bu hayvanın adı da nedir? Kaz. Gördünüz mü? Ha, demek ki kaz kelimesi dediğimde aklımıza ya bir hayvan gelecek, diğer bir anlamıyla bir toprağı, bir çukuru kazmak gelecek. O zaman kaz kelimesi de bir eş sesli kelime. Bu arada biz kaçıncı sayfadayız? Bunu başta bakmayı unutuyorum. Küçülteyim. 65. Şimdi eş sesli kelimelerde bir tekrar edelim. Ekmek, gül, bin, yüz, at, kaz. Bu kelimeleri unutmuyoruz. Arka sayfaya geçtik. Şimdi biz kendimiz yapacağız. Bakın bu çok önemli.
Şimdi çocuklar, mesela 100, biraz önce işlemiştik. 100 deyince aklımıza bir sayı geliyor değil mi? 100'e kadar saydım ya da 100 tane elma yedim. Bir bu anlamı vardı yüzün, bir de denizde, havuzda yüzmek vardı. Şimdi ben her ikisiyle de cümle kullanacağım. Bakın, bir tanesinde sana 100 defa oturmanı söyledim. Yani 100 kere söylemiş. 1 yetmemiş, 2 yetmemiş, 3 yetmemiş, 50 yetmemiş. 100 kere oturmasını söylemiş. Bir bu vardı. Bir de benim size dediğim yüzmek vardı. Bir de aslında yüz kelimesinin üçüncü bir anlamı daha var. Bakın yüzüm. Gördünüz mü? Hepimizin bir yüzü var. Demek ki yüz kelimesi sadece öyle iki tane anlamı yokmuş. Daha fazla anlamı varmış. Burada bir anlamıyla yüzünde gülümseme vardı. Hadi ben bir anlamıyla daha cümle kurayım, yazayım buraya. Yüzün, of çok büyük oldu. Pazar günü havuzda yüzdüm. Sığmadı. Şuradan silgiyi alalım. Pazar günü havuzda, şöyle altına yazayım. Yüzdüm. Bakın yüzün 3 tane anlamını kullandık. 1, 100 defa söylemiş sayı anlamında. 2, yüzünde suratımız anlamında. 3, bir de böyle yüzmek anlamında 3 tane ne yapmış? Cümle kullanmış. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Ekmek. Çocuklar, ekmek neydi? Bir, sofrada yediğimiz ekmek. Ah, size durun yağmuru göstereyim. Bakalım görebilecek misiniz? Bakın. Uhu, nasıl yağmur yağıyor görüyor musunuz? Bu arada çocuklar, o karşıda görülen okul var ya, orası da ortaokul. Benim bulunduğum tek katlı zaten burada okullar. Benim bulunduğum yer ilkokul, bu karşısı da ortaokul. Sınıfta da böyle yapardık değil mi? Yağmur yağınca hemen camdan dışarıya bakardık. Evet, devam edelim. Konuyu da çok böldük ama.
Evet. Ekmek. Bir sofrada yediğimiz ekmek var. <laughs> Benim de çok sevdiğim. Bir de toprağa bir şey ekmek vardı. Şimdi bu cümleyi kuralım hemen. Ekmeğin karşısında tarlaya buğday ekmek lazım. Yani böyle kazıp ekiyor. Diğeri de fırından iki ekmek aldım. Bakın ikisinde de ekmek kelimeleri farklı farklı anlamlarda kullandım. Tamam mı? Şimdi yaz. Bakın yaz kelimesinin kaç anlamı var? Herkes bir kendini sorguladı. Bir yazı yazmak, bir mevsimler var ya hani sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Bir de oradaki yaz var. Şimdi cümlemize bakalım. Bu yaz tatile gitmiyoruz. Evet, hiçbirimiz bu yaz virüsten dolayı tatile gitmiyoruz. Demek ki birinci anlamı mevsim anlamında olan yaz var. Bugün çok yazı yazdım. İkinci anlamı da yazı yazmadaki anlamı. Evet. Çay. Şimdi diyeceksin ki öğretmenim, çay deyince aklımıza kahvaltıda ya da günün herhangi bir öğününde içtiğimiz bir içecek. Başka ne anlamı var? Bir sorun bakalım annelerinize, babalarınıza, yanınızda kim varmış? Hemen burada bir durdurun. Sorun, anne çay ne demek? Kaç tane anlamı var deyip bir sorun bakalım. Size ne diyecekler? Çay aslında bir nehirden küçük, köylerde falan oluyor. Dere gibi bir su düşünün. Biz ona çay diyoruz. Çayda birçok balık var. Akşam 2 bardak çay içtim. Bir nehir anlamını kullandık. Bir de içecek anlamını kullandık. Tamam mı? Çay deyince de aklımıza bu geliyor. Şimdi burada da eş sesli kelimeleri bulup altını çizelim. Hemen yapalım. Kelebek dalında Murat yüzme şampiyonu oldu. Kelebek dalında Murat yüzme şampiyonu olmuş. Bildiklerimizi bir yapalım. 100 vardı. Bir sayı anlamında 1, 2, 3, 4, 99, 100. Bir de yüzmek vardı. Demek ki 101 eş sesli kelime. Acaba burada başka yüzden başka var mı? Var. Aslında bu yüzü almamış ama ben yazdım. Bir de dal kelimesi var. Mesela dal, ağacın dalı var. Bir de suya dalmak, bir şeye dalmak ya da dalıp dalıp hayallere gitmek. Değil mi? Bu da dal da eş sesli kelime. Hem yüz hem de dal. Anneme doğum günü için gül aldım. Buradaki eş sesli kelimemiz nedir bizim?
Gül, gül kelimesi eş sesli kelime bir çiçek anlamında. Burada çiçek anlamında kullanmış. Ama mesela gülümsemek vardı değil mi bir de? Evet, ben şu an gülememiş olabilirim. Sabah kahvaltısında 2 bardak çay içtim. Eş sesli kelime nedir? Çay. Bir de diğer anlamı neydi? Dere anlamı vardı. Evet, devam edelim. Bu ay 40 sayfa kitap okudum. Bakın ay kelimesi de eş sesliymiş. Bir düşünelim. Bu ay, yani hani Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarımız var. Bir de gökyüzünde dünyamızın uydusu olan ay var değil mi? İki tane anlamı var. Yaz tatilinde Datça'da olacağım. Buradaki ne? Yaz. Nedir bunun anlamı? Yaz. Bir mevsim anlamında, bu mevsim anlamında söylemiş. Bir de yazı yazmaktaki o yaz kelimesi var. Bunlar eş sesli yani sesteş kelimeler. Bahçeye domates tohumları ektik değil mi? Ekmek kelimesi var. Bir yediğimiz ekmekten, bir de bir yeri kazıp bir şey ekmek. 66. sayfayı da yaptık. Bu sayfa sizin ödeviniz olsun. 67 ödev. Yazmıyor çocuklar. V harfini yapamadım. 68, bu da çok kolay. Eşleştiriyorsunuz. Yardım alabilirsiniz büyüklerinizden ama bu konuyu zaten birlikte yapmıştık. 67, 68 ödev. Okuma anlama kısmı da tabii ki de ödev. 68, 69 ödev, 70 ödev ve değerlendirme kaç saat vermiş bu? Bu değerlendirmeyi bir sonra, burası da ödev olsun. 71 ödev, 72 ödev. Bir sonraki değerlendirmeyi birlikte yaparız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Sesteş kelimeleri eş anlamlı kelimelerle asla karıştırmıyoruz. Sesteş demek birçok anlama gelen kelime demek. Tekrar bir örnek veriyorum. Mesela at demiştim. Emek aklınıza gelsin. Elindeki oyuncağı bana attı var. Bir de hayvan anlamına gelen, değil mi? Bir at olan bir hayvan var. Yani birden çok anlama gelen, yazılışları aynı ama anlamları farklı olan kelimelere biz ne diyoruz? Eş sesli yani sesteş kelimeler diyoruz. 72'ye kadar ödev. Bugünlük dersimiz bu kadar.